İsrail dediğin on milyonluk ülke iki milyarlık Müslüman dünyasını dövüyorsa bu İsrail'in başarısı değil. Bu Müslüman dünyasının perişanlığı bir, iki İsrail'in arkasındaki büyük güçlerdir. Bunu göreceğiz. Kimdir İsrail'i bu kadar kudurtan? Amerika Birleşik Devletleri'dir. Bütün dünyanın ve Müslümanların bunu bilmesi lazım. Orada şeyi, Gazze'yi bombalayan, yıkan İsrail değil, Amerika'dır. İran'ı İsrail bombalamadı, Amerika bombaladı. Bunun farkına varalım. Öyleyse biz Kudüs meselesi de başta olmak üzere, Filistin meselesi de başta olmak üzere bunlara bakarken karşımızdaki muhatabın İsrail değil Amerika olduğunu bileceğiz. Ve buna göre tepki vereceğiz. Yani burada çıkıp meydanlarda İsrail'e ve Netanyahu'ya atıp tutmanın, hakaret etmenin, katil, faşist, ırkçı falan filan demenin, evet bunlar denilmeli, hak ediyor ama bunlar yeterli değil.
Sayın Bahçeli'nin çıkışı da buna tepki olabilir mi?
Bunu ya elbette Bahçeli bir alternatif sundu kendine göre. Olur olmaz ayrı bir şey ama e, akla getirilebilecek seçeneklerden birisidir. Yani şunun altını çiziyorum. Müslüman dünyası Amerika ile kol kola girerek, Amerika'nın arkasına takılarak Filistin'i ve Gazze'yi savunamaz.